Yasak Elma'da Şahika karakterini oynayan Nesrin Cavadzade diziden ayrılacak mı? Bu bomba haber bugün 1-2 saat kadar önce sosyal medyaya ve internete düştü. Şimdi iddialar doğru olabilir mi? Doğru olursa neler olur? Senaristin kafasında neler dönüyor? Bunları sizlerle birlikte tartışmaya çalışacağım. Öncelikle bu tür tartışma, analiz videoları için, dizilerden haberler için kanalımıza abone olmayı, sıcağı sıcağına izlemek için de bildirimlerinizi açmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz de aşağıdan like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdi Şahika diziden ayrılır mı? Ona geçelim. Talat Bulut, Gökhan Alkan, Barış Kılıç, Doğaç Yıldız'ın ardından şimdi Nesrin Cavadzade ile yollar ayrılırsa konuda gerçekten bayağı köklü değişikliklerin olacağının sinyalini veriyorlar demektir. Zaten diziye yeni giren oyuncular ve ayrılan oyunculardan sonra açıkçası böyle bir şey olursa da şaşırmamak lazım. Çünkü bu sezon Yasak Elma'da adeta yaprak dökümünün yeniden filizlenmenin yaşandığı bir sezon oluyor. Bildiğiniz gibi başrollerin yarısı neredeyse diziden ayrıldı. Eğer Şahika da ayrılırsa Ender'le Yıldız kalmış olacaklar baş başa dizide ve iddialara göre de 90. bölümde, yani bundan 3 bölüm sonra ayrılacağı konuşuluyor. Ama tabii resmi bir açıklama yapılmadı. Biz haberin üstüne değerlendiriyoruz ve iddialar üstüne konuşuyoruz. Yani Nesrin Cavadzade'nin diziden ayrılması tabii ki diziye kan kaybettirecektir. Çünkü diziyi Ender, Şahika ve Yıldız arasındaki çekişmeye, onların arasındaki rekabete bakıp izleyenler var. Ve dizi de zaten onların üzerine kurulu. Evet, Şahika dizinin başından beri yoktu. Ancak girdiği zamandan bu yana da izleyiciyi tamamen kazandı ve izleyici onu benimsedi. Ve o yüzden de diziden çıkarılması Yasak Elma senaristinin kendi ayağına sıkması olur. Çünkü çok değişiklik yaptı zaten. Çok isim gönderdi. O yüzden de diziye iyice kan kaybettirecektir. Tabii bir yandan soranlarınız olabilir. Diziden oyuncular ayrılıyor ancak reytinglerde yükseliyor diye sorabilirsiniz. Ama bunun tamamen yeni karakterleri merak eden ya da o oyuncuların fanlarını izlediğini düşünüyoruz. Onların izlenmeleri olduğunu düşünüyoruz. Çünkü senaryo bir süreden sonra artık değişiyor ama eski halini yitiriyor. Yani değişiklikler iyidir, güzeldir ama Yasak Elma'nın kemik kitlesini izlemesi gereken senaryoları yapmıyorlar. Yani o yüzden de değişiklik olduğu için, oyuncular devamlı değiştirildiği için dediğim gibi Yasak Elma'nın ilerleyen bölümlerinde izlenmeleri düşecektir. Hele ki şu Şahika'nın ayrılığından sonra zaten iyice azalma olacaktır. Çünkü dizide başrol bırakmadılar. Bana katılacağınızı düşünüyorum. Dizide ne kadar başrol varsa gönderdiler. Bir Ender, bir Yıldız kaldı. Ve onların da sonucu meçhul. Ne olacak bilinmez. Senaristin kafasında farklı şeyler dönüyor ama amaçladığına ulaşabilecek mi bunu pek düşünmüyorum. Zaten Yasak Elma'nın bölümleri arttıkça dediğim gibi senaryoda kısırlaşıyor ve bu sezonda son olacak ve bu sezon bitireceklerdir. Daha fazla nasıl uzatabilirler gerçekten bilemiyorum. Artık videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Dediğim gibi Yasak Elma'nın bu hamleleri hiç de iyiye gitmiyor. Ama ilerleyen günlerde daha da olaylar netleşecektir. Sizin bu konu hakkındaki, bu iddialar hakkındaki görüşleriniz, fikirleriniz neler? Bunları bizimle mutlaka yorum kısmında paylaşın. Başka bir videoda, başka bir haberde görüşürüz. Hoşça kalın.